Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzzi kitabımızın 256.
250
sayfasındayız. Faslun fil mehmuz. Mehmuz fiiller faslı hakkındadır. Mehmuz fiiller hakkındadır. Mehmuz fiiller neydi? Mehmuz yani içinde hemzel olan başında, ortasında, sonunda.
hemzeli olan
Başında olursa neydi? Mehmuzül fa.
mehmuzul fa, mehmuzul ayn, mehmuzul lam
Ortasında olunca mehmuzül ayn, sonunda olunca mehmuzül lam'dı. Evet, bu mehmuzlu olan fiiller. Evet, bu da sahih fiiller gibiydi. Devam ediyoruz. Faslun fil mehmuzi, mehmuz fiil hakkındadır. Fehükmü mehmuzun, mehmuzun hükmü fit tasrifi fiilihi ke hükmü sahih, sahih fiiller hükmü gibidir.
hükmü gibidir.
Liennel hemzete, çünkü hemze harfün sahihün, sahih harftir.
Çünkü hemze harfun sahih harftir.
Lakinneha, çünkü o kad tuhaffefu, hafifletilmiştir, hafiftir.
Hafiftir.
İzâ vekat, vaki olur.
Vakaatin
Gayra evveli, evvelinde vaki olur.
evvelinde
Lienneha, çünkü o harfün şedidün,
fun şedidun
şiddetli harftir.
şiddetlidir.
Men aksal halgı boğaz harflerindendir. Yani boğaz harfleri vardı ya, elifte onlardan biridir.
Evet.
Fetekulu, sen dersin, ne dersin? Emele, emele dersin. Emele baş harfi ne oldu? Mehmuzül fa.
Fa
Evet. Emele ye'melü.
melu
Emele neydi? Ümit kesti, ümitlendi ve ümitlendi gibi.
ümit evet. Evet.
Umut etti gibi. Emele ye'melü ne gibi?
Melu
Ke nasara yensuru gibi.
gibi
Vel emru emri minha, emrinde ise ümül dersin.
onlar ümül.
Ümül dersin.
Evet.
Evet. Ke unsur gibi. Tuklebül hemzetü, hemze kalp olur.
Olur.
Es-saniyetü, ikinci hemze.
Saniyetü
Yani şu ikinci hemze kalp olur. Neye kalp olur? Vav vava kalp olur.
olur.
Li'ennel hemzeteyni, o iki hemze
Hemze tefettekate
iza ittegata yani ikisi de birlikte gelse fi kelimetin vahidetin, bir kelimede gelse saniyetüme, o ikincisi sakinetün, sakin olur.
metin ve bir kelimede sakin olur.
Vacibün, vacip olur. Ne?
Kabliha ondan önce
Kalbüha, kalbetmek caiz olur yani. Kalbetmek caiz olur yani ikincisini.
kalbuha.
Bir cinsi aynı cinsten hareketi ma kabliha evveli, yani ma kabli evveli harekesi ke amene, amene ümine olduğu için ümine Yani bu vav vava galbe olur. Ümine imanen fe in kânet eğer olursa el evveli birincisi hemzetü hemzetil vaslı vasıl hemzesi olursa ne gibi? Te'udu döner es-saniyeti ikincisi hemzeten indel vaslı vasıl anında döner. Ne gibi? İzen feteha fethal olur. Ma kabliha evveli fethal olur.
Öncesi.
Mislu ne gibi? Ve mül gibi. Şimdi evveli fethal olduğu zaman burada da hemze vasıl anında, geçiş anında ne olur? Ve mül olur. Yani burada hemze olur. Fetha olur. Ve huzife ve hazifu hasfedilir. El hemzetil hemze vasıl olur. Fi huz huz gibi. Huz dersin ve kul dersin. Ehazde huz dersin. Ekele'de kul dersin. Yani emirlerinde. Daha mur dersin. Ala gayri kıyasın, kıyasın gayrısında. Likeserat kesralanır.
Kesralanır.
İstimaluha istimal olunur. Yani kesra yapma istimal olunur. Getirilir. Ve kat yeci'e gelir.
Bir ve
Ve mur. Ve mur diye gelir. Ne üzere? Ala aslihi indel vaslı. Vasıl anında gelir. Ke kavlihi teala, Allah Teala'nın şu ayetinde olduğu gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mur ehleke bis salati.
ehleke bis salati
Ve mur emret. Emret.
ehleke
Kime? Ehleke ehline, ailene, çocuklarına, eşine emret. Neyi? Bis salati namazı.
salati namazı.
Yani namazı rica etmeyeceksin, emredeceksin yani. Mesela çocuklarına kalk hadi sabah namazını kıl gibi veya işte biraz namazlarınızı kılın gibi emredeceksin. Yani rica edersin, oğlum yavrum namazını kıl dersen onlar da kılmıyorlar yani. Biraz Allah-u Teala emretmemizi istiyor. Mecbur bırakmamızı. Ve ezera terk ettiği gibi. Ezera ye'ziru muzarisi. Hene'e mazi bağışladı gibi. Hene'e yehni'ü ke darabe yadribu gibi. Vel emru emirlerinde ise minha izar dersin. İzar, bunun emrini çekebilir mi? İzar. İzar, izara, izaru, izeri, izara, izerne gibi.
İzara, izaru, izar, izara, izarne.
Edeb, edübe, edübe edepli olmak. Edübe ye'dübü kerume gibi.
Gibi.
Kerume yekrumu gibi.
Yekrumu.
Vel emru minha emrinde ise üdüp dersin. Ve se'ele yes'elü, se'ele sordu, yes'elü muzari ne gibi? Ke mene'a yemne'u gibi. Mene'a menetti.
Vel emru emrinde ise is'el dersin. Se'ele is'el. İs'el şurada. İs'el, is'ela, is'elu, is'eli, is'ela, is'elne dersin.
La is'elne.
Ve yecuze caiz olur. Sale, sale dersin.
Sele.
Sale demen caiz olur. İzale etmek, sıvıya dönüştürmek gibi demiş. Onu sale aslı sale yani onu hafifletmek. Sale yesalu sel bit tahfifi hafletilir. Ne gibi? Aslı hi, aslı nedir? İs'el. İs'eldir. Ve aba, aba döndü. Aba yaubu üb dersin emrinde. Sa'e kötü oldu. Sa'e yesu'u sa'e mazi muzari. Kesane yasunu gibi. Sane korudu. Ve ca'e yeci'u ne gibi? Kâle yekîlü gibi. Kâle tarttı. Fehuve sa'in ismi failinde tabi.
Bunlar da ismi fail.
Ve cain, cain dersin.
Ve esa.
Cae'de de cae yeci'u cain dersin ve esa, esa dersin.
Sa. Su.
Evet. Esa ye'su
Keda'a.
ked'a yed'u gibi. Da'a davet etti. Yed'u daha eta ye'ti gibi.
I.
Eta ye'ti getirdi gibi. Ke rame yermi gibi. Rame'de nakıs fiil. Vel emru minhu emrinde ise iti dersin. İti dersin. Ve minhum bunlardan men yakulu denir. Tih denir. Teşbihen bi huz ve a ye'i dersin. Evine getirdi. Evine getirdi. Ve a ye'i ke veka gibi. Veka yaki veka vaki oldu. Veka veka yani bu da ne oluyor? Veka ye.
Ye.
Ne oluyor? Hangi fiilimiz oluyor? Veka'ya
Lefifi mekruk oldu.
mefruk. Yani orta sahih harf olduğu için iki illetli olduğu için lefif diyoruz.
Uzak. Uzak olduğu için de lefif.
İkisi de lefim mefruk.
Evet.
Veka yaki eva ye'vi. Bu eva hangi fiil oluyor? Eva ye. Lefifi makrun.
Makrun.
Çünkü yan yana olduğu zaman lefif makrun diyorduk.
Makrun oluyor.
Eva ye'vi eyyen.
O eyyen de mastar oluyor.
Şöyle.
Keşeva yeşvi şeyyen. Şeyyen. O da mastar. Vel emri emrinde ise ivi eva yevi ivi ke işvi gibi daha ne'a yen'a daha ne gibi?
İ, iş, ne, e, e,
Ke ra'a yer'a gibi.
ra,
Ra'a korudu. Ra'a korudu. Ve kezalike böylece kıyasen kıyas edersin. Ra'a yer'a lakinnel arabe Araplarda kad içtema toplandı ala hasfil hemzeti hemze hasfedildi.
b, evet, hemzelerin hasfedildi.
Neden? Min mudariati muzarilerden fekalu dersin yara.
Zaten fekalu dediler.
Yara, yarayani, yaravne.
Yani
Bu muzari çekelim hemen.
hemen
Evet. Yara, yarayani, yaravne.
yera yani ne tera yani
Tera, terayani, yarayne.
tera yani teravne
Tera, terayani, teravne. Tera, terayani, terayne. Era, nera.
nera
Evet, böylece çekersin. Buraları okuduk. Era, nera. Burayı da okuduk. Ve ittifakan
olur.
ittifaksız olur diyor. İttifaksız üzere. Hitaben yazıldığı üzere. El müennesi lafzıl vahideti birinci lafzıl vel cem'i müennesi cemi müennes lakinnel vahidete tefeyne dersin vezin. Tefeyne vezinden dersin. Vel cemi'a tefelne ve izâ emerte minhu emredersin minhu onu. Kulte sen dersin ala asli aslında ir'e ir'a ala hasfi ra dersin. İr'aydı. Ra kaldı. Sadece ra kaldı.
Evet.
Evet. Lefifi mefruk olduğundan dolayı. Evet. Ve yelzimuhu lazım olur. El ha'u ha. Ha getirirsin yani. O ra'ya ha getirirsin. Nerede? Fil vakfı vakfında fetekulu sen dersin rah. Rah dersin. Emrinde dersin rah. Evet şurada. Rah. Raya rav. Ray şeyde muhatabada yani müfredinde ray, raya, rayne dersin.
Eti de dişilde. Right.
Rayne cemi müennesinde muhataba da. Muhataba cemi müennesinde dersin. Bir tekidi tekitlerinde ise rayenne dersin. Şurada. Evet. Rayenne, rayanni bu şeddellerde tamam tekitlerde ravünne
Ravun.
Ray.
Ravünne tekrar müennesin müfredinde rayinne, rayanni, raynani dersin.
Yani
Ve bil hafifeti hafifletirsin rayen diye. Yani hafiflerinde de cezimlerinde yani şeddeli de cezimlerinde rayen, ravün, rayin dersin. Fehuve ra'in dersin. Emrinde ra'in dersin.
Kera'in.
Kera'in gibi. Raiyani, raune, keraiyani, raune ve zâke
Mürü.
mür'iyyün dersin. Bu ne oluyor?
Mer'i.
Mef'ul bih.
Mef'ul bih
Mef'ullerinde de ne oluyor? Mür'iyyün, mür'iyyün dersin. Daha ne gibi? Mer'iyyün, mer'iyyün dersin.
İyyün.
Ve binauhu, onun binası ef'ale minhu.
Efele babından
Ef'ale tabi, ef'ale yuf'ilu if'alen müf'ilun orada yani. Ve muhalifün dersin. Li ihvatihi, li ahavati yani kardeşlerinde de eydan
kardeşleri. Eyvallah. Geride olduğu gibi.
fetekulu sen dersin era yuri iraen iraeten dersin.
A, I, ve i, ete.
Yani şeylerde
Mastar.
hemzelilerde, ef'alelerde, tamam mı?
Evet.
Fehve mürin, fehve mürin de emir oluyor.
İsmi fail.
İsim fail oluyor. Müriyani, mürune, müriyetün, müriyetani.
Yetün. Müryan.
Bu şeyi çekiyor biliyor musun? İsim fail çekimini çekiyor.
İsmi fail evet.
Yani gaybe de çekiyor. Müriyetün ve zâke müran. Bunlar yine aynı şekilde burada çekiliyor.
Buraya
Müran. Murayani, muravne müzekkerin cemisinde. Muriyetün, muriyetani, muriyatün dersin.
murayetün. Evet.
O da gaybe de çektik orayı da. Ve tekulu sen dersin fil emri, emrinde eri dersin.
Ri, eri.
Eri, eri yani şurada yani eri, eri yani eru müzekkerde.
Eya, eriya, eya.
Eri müfredinde, müennesin müfredinde eri, eriya, erine dersin.
Erine.
Bir tekidi, bir tekideyni, bir tekidi, tekidinde ise eriyenne, şurada eriyenne, eriyani, erunne, erinne, eriyani, eri, eri, yok, einani dersin.
Tekidinde de yani erinne, eriyani, erinane. Yani doğru.
Fetekulu sen dersin fin nehi, nehilerinde litüri,
La La türi.
La türi ha şeyler nehilerine gelmiş özür. Ve tekulu sen dersin fin nehi nehilerinde la türi la türi la türiya la türu müzekkerinde cemisinde la türi la türiya la türine dersin.
Türiya türiya turu türi türiya la türine
Bir tekidi tekidinde ise la türiyenne aynı şekil la türiyenne la türiyanni la türunne la türinne la türiyanni la türinanni dersin şurada da cemide.
tekidinde ise la türine türiyan türiyanni la türine la türine yani la türi
Cemi müenneste öyle dersin.
ve tekul
Evet. Ve tekulu sen dersin. Ve tekulu sen dersin fi iftale.
evet İftale babında.
İftale de dersin. Bitirelim mi? Devam edelim biraz daha. İftale de şuraya kadar inelim o zaman. Evet. Minel hemze minel mahmuzil fai mahmuzil faide itale ke ihtara itale ke
Fazil İhtara ya kelteda yok.
teda dersin. Burada bitirelim ya. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.